Şimdi arkadaşlar yeniden merhaba. Plunder Trios modu oynayacağız. Battle Royale şu an oynamayacağım. Battle Royale oynamak için bir arkadaşım olursa oyunda ekip olarak en azından 2 kişi 3 kişi o şekilde oynayacağım. Çünkü öteki türlü çok zor oluyor. Yani bir video çekmenin bir anlamı kalmıyor o zaman. Hadi bakalım Plunder moduna başlıyoruz arkadaşlar.
Plunder. Secure cash by completing contracts, looting, or eliminating targets. Mark a drop point for your team. You'll lead them in.
Hop arka kapıdan bir girelim bakalım. Bakalım bunun dürbünü nasılmış.
Enemy UAV overhead.
Ha, bu üçlü mü atıyor? Tekli atıyor. Üçlü atıyor. Yok, bu silah bana gelmez. Üçlü müçlü bozar bizi. Hop ver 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 ver. Bu biraz daha iyi sanki. Heh, tamam.
Bu silah da güzel aslında ama. O 60 mermi varmış bunda, güzel. Bu daha iyi lan. En azından mermi bitmez kapışırken.
Enemy UAV overhead.
Abi boyun modunda da aha paraşütle iniyor biri. Ona kim sıkıyor? Üst katta sıkıyor burada. Aha. Ölmüş. Sıkan adam ölmüş.
Enemy dropping into the AO.
Bunun dürbün de güzel ha. Lan lan lan. Şey olayı çok iyiymiş lan bu Dragunov'un. Ha buradaymış. Güzel. Mermi değiştirme olayı yok ya.
Hostile dropping into the area. Watch the sky.
O olay iyiymiş bu Dragunov'da. Çok güzel, bunu da aldık. Aha. Çok güzel be.
Verin paraları bana. İşte mermi değiştirme olayı olmadığından dolayı. Hop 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 kaç. Nereden vurdu lan? Bu nereden geldi oğlum? Bak direkt paraşütle inmiş şerefsiz. Ama denk gelmedi mi? Seni arkadan yakaladıklarında da onlar seni alıyorlar. Demin bayağı bir kıyım yaptık orada. Güzel oynadık. 4 adam bir anda aldık. Bakalım şu çatıdakini yakalayabilecek miyiz? O Dragunov çok iyiydi ama ya. Şu Dragunov'un açılsa da keşke alsam onu. Ya silahın çok büyük avantajı var arkadaşlar. Yani ben bu silahla sıkıyorum. Bir dahaki mermiyi 3 saniye sonra atıyor. Dragunov bir dahaki mermiyi 1 saniye, 1,5 saniye sonra atıyor. Yani aha. Nereye gitti lan bunlar? Vallahi Dragunov bulmuşken alayım. Çok güzel. El bomba. Oo, buraları piç etmişim. Verin verin paraları verin. Oh. Amına koyduk ortalığını. Silahlara bak ipnelerdeki. Amcık seni. Ya. Kolay mı lan öyle? Sen de ver bakayım paralarını. Hop. Silah cenneti lan burası. Vallahi hepsi birbirinden güzel ama bu silah iyi. Ha siktir be. Çok iyi vurdum ona ya. Keşke el bombası ataydım bir tane. Abi çok iyi vurdum onu ya. Uf, 90 bin dolar paramızı mı kaptı bu şerefsiz şimdi? Harbi çok iyi parayı dibe çökmüştük yani. Şuraya bak, kaptırdığımız halde 214 bin dolar param var yani. Oğlum paraşütü erken açtık ya. Kapat şu paraşütü.
Airstrike, take cover.
Çok iyi be. Ver lan paralarımı geri. Şerefsiz.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Biz çatıya çıkalım buradan ya. Şu Dragunov'u da alalım. Hadi çık şuradan.
Enemy UAV overhead.
Çok iyi. Ver ver ver. Aldığım paraları geri ver.
Enemy cluster strike incoming. Take cover.
Ne oluyor lan?
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Bak ya, çatıdan gelmiş. Ulan aklıma da geldi be. Çatıdan gelmiş. Vurdu bizi. Adam vurduğun sürece sıkıntı yok. Yani ölmeden önce en az bir tane adam vurursanız paranız çok azalmaz arkadaşlar. De şu biriken parayı ne yapıyorsunuz ben onu anlamadım. Yani şu helikopter alanları ne?
Locate and secure cash. Be advised, enemy attack chopper incoming. Take it down and secure the cash. Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Bakalım bir adam daha vurabilecek miyiz oyun bitmeden? Hani şu haritadaki şey ne? Şunlar ne? Şunlar ne? Onu ben anlamadım. Kazandığımız paraları oraya mı biriktiriyoruz, veriyoruz? Bakalım çatıda var mı birileri?
Enemy dropping into the AO.
Ulan benim kilimi çaldı be.
Enemy dropping into the AO.
Çok güzel.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Yalnız kendi rekorumu kırmaya gidiyorum şu anda.
Enemy dropping into the AO.
Bak ya, arkadan geldi ya. Ulan kendi rekorumuzu kırıyorduk. Kill olarak kendi rekorumuzu kırdık ama son 40 saniye arkadaşlar.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Güzel. Bir adam daha aldık.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Aldık madem 14 saniye kaldı. Adamın paralarını almadık. Oo, tekliğe bak.
Enemy dropping into the area.
Lan. Neyse, bizim paramızı çalamadan oyun bitti. Ah be ah, şurada ölmeseydik var ya, 300 bin doların üzerinde parayla oyunu bitirecektik. Ama güzel oyun oldu. Kendi rekorumuzu kırdık. Burada çok daha iyi oynadık. 11 tane kill almışım. Fena değil. O herifi orada görebilseydim. Yani biraz bizi şey yakaladı. Hazırlıksız yakaladı. 12. kill'i de çok rahat alabilirdim. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Eminim inşallah beğenmişsinizdir. Bir dahaki Call of Duty oyununda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.